Bunu al istersen Emir. Emir. Al bunu. Bunu da mı istemiyorsun sen? Neyin var senin Emir? İstemiyorsun. Ne versem? Aa, bu emoji suratı vereyim. Emir bu olur mu? O güzel değil mi anneciğim? Sevdin mi onu annem? Niye bakıyorsun oraya Emir? Ne var ki orada? Hii, o da ne? Emir o neydi öyle? Niye bakıyorsun tekrar oraya? Ne var ki orada? Yine niye baktın oraya? Hii, o ne? Emir. Anneciğim. Emir o neydi öyle ya? Çok korkmaya başladım. Bak Niloya da arkanda duruyor. Batman! Emir Batman gelmiş evimize. Gördün mü Batman'i? Gitti Batman. Şimdi kim gelecek acaba? Acaba kim gelecek? Necati! Necati geldi şimdi. Ah, geri gitti. Necati de gitti. Efe evimiz, Emir anneciğim evimizde bir sürü baksana maskeli adamlar var. Acaba yenisi kim? Emir. Ah! Aslan Kral.
Emir beni tanıdın mı?
Aslan Kral gelmiş Emir. Annişkom gördün mü Aslan Kralı? Aa, o da kaçtı. Emir Aslan Kral da kaçtı. Gelir mi acaba başka birisi? Gelmeyecek herhalde. Ah! Spider-Man! Hem de siyah Spider. Siyah Spider'ı gördün mü? Anneciğim hepsi senin için geliyor. Ah! Aa, gitti. Bence daha gelmeyecek. Dur bir bekleyelim bakalım. Bak gelmiyor sanki Emir. Gelmeyecek anneciğim, gelmeyecek. Aa, geldi. Oo, kırmızı Spider. Kırmızı Spider gelmiş. Baksana bize ne ağlarını atıyor. Emir gördün mü? Kırmızı Spider da geldi senin için. Bak annem geldi.
Merhaba Emir.
Aa, seninle konuştu. Aa, bu da gitti. Gitti ama. Nereye gitti anneciğim? Maskeli adam neredesin? Ah, bu da ne? <gasps> Bu da ne böyle?
Yeşilmiş.
Ninja ama simsiyahsın sen. Sen simsiyahsın, yeşil değilsin ki. <gasps> Emir siyah ninja gelmiş. Siyah ninja evimizde. Gitme gitme, gel buraya, gitme. Ninja gitme. Gitti. Ninja da gitti. Ninja da gitti. Kim gelecek acaba, merak ediyor musun? Ben çok merak ediyorum. Kim gelecek bakalım. Ah!
Ah, Rafadan Tayfa geldi, oley! Rafadan Tayfa geldi. Merhaba. Merhaba, çok bekledik biz seni. Hoş geldin. Emir seni çok seviyor. Emir'in abisi var Efe, seni o daha çok seviyor biliyor musun? Mert gitme tamam mı? Efe'yi de çağırayım. Efe! Anneciğim gel. Ya gitti. Emir abi çok seviyordu Rafadan Tayfa Mert'i. Hayri'ye bayılıyordu aslında ama gitti. Bakalım başka kim gelecek? Gitti Mert. Bu da ne? İnanmıyorum, siyah Spider. Gördün mü, siyah Spider geldi. Spider gitme. Gitme Spider, gitme. Gitme ya. Neredesin? Neredesin? Aa, maskeleri bırakmış gitmiş. Aslan Kral. Örümcek Adam. Nereye gittin? Ya. Aa, dışarı çıkmış. Emir. Gitti. Anneciğim gitti, göremedik. Tüh, abi de göremedi. Çok üzüldüm. Uçan balon Efe. Rüya bak, Efe istemiyor. Sen neden istiyorsun teyzeciğim? Nereye gidiyorsunuz? Gelin buraya. Ne oldu? Hadi yarışın, koşun bakayım, en önce kim gidecek? Belki ona balon veririm. Acaba kime versem? Vermiyorum, vermiyorum. Vermiyorum. Gelin buraya. <laughs> Gelin buraya. Efe ne yapıyorsun? Rüya sen ne yapıyorsun? Gel. Moru alma sakın. Rüya aldı. Allah, yürüyün hadi, yürüyün gidelim. Koşun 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 koşun. Koşun, balonları aldık. Koşun koşun koşun. E bendeki balonu kim alacak? Bendeki balonu kim alacak? Balon şenliği, arabaya sığacak mı bunlar? E bari moru da alsaydınız keşke.
Ben gidip koşacağım.
Koş al, koş al, moru da gel. Yürü sen de koş gel. <laughs> Efe balon adam oldu. Ya balon adam oldun.
Rüyaya vermek.
Evde o zaman balon şenliği yapacaksın. Baksana balon adam oldun.
Rüyaya vermek.
Rüya nasıl taşıyacak hepsini? Efe taşıyamaz ki.
Taşı.
Rüya taşı bakayım. <laughs> Dikkat edin, durun.
Artık eve gidene.
Eve gidene kadar beraber taşıyın.
Bunu kaşı.
Kaşıdım.
Ver, vazgeçtim. Bütün balonlar benim oldu. Ay Efe küstü. Efe tamam, şaka yaptım. Gel gel. Efe o Rüya'nın, bırak anneciğim. Bak al al, seninkiler burada. Hadi yürüyün inelim artık. Ay düştü balonum.
Ben sadece bunu istiyorum.
Rüya moru da aldı. <laughs> Hadi gidelim o zaman. Dikkat edin.
Kaçmış kafa oldu.
Rüya balon kafa oldu. Hadi gidelim. <laughs> Hayır, sana bunları verirsem hemen bana vermezsin. Bak Emir çok ağlıyor. Bunu versem kabul eder misin? Metre sakız. Peki dörtlü Ozmo versem? Hepsini. Ağlama anneciğim. Tamam söyleyeceğim, abi getirecek şimdi yumurtaları. Efe getir abisi, getir artık yumurtalarını. Nerede? Nerede abin? Ha? Söyle bana. Nerede abi? Hepsini mi alıp götürdü? Bekle ben şimdi bulacağım. Gel anneciğim, gel sen de gel. Gel Emir. Gel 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 gidelim bakalım abi nerede? Odasındadır kesin. Efe neredesin? Efe saklanıyorsun değil mi Efe? Neredesin? Efe kapının arkasında mısın? Efe neredesin diyorum. Emir'in yatağına mı saklandın? Aa Efe çık bakayım çabuk neredeysen. Ha. Emir dur dur anneciğim dur. Abi çadırına gitti. Gel bakalım yürü. Nerede? Bakayım. Burada yok. Burada. <gasps> Hello Neighbor burada. <gasps> Emir. Hello Neighbor orada. Korkma korkma anneciğim. Korkma annem gel. Gel bakayım gel korkma. Gel ondan alacağız onu. Ne versek ona acaba? Hah, gel bakalım. Korkma tamam mı? Gel. Sessiz ol. Hello Neighbor'a soracağız şimdi. Şşş, sessiz ol. Neredeydi bakayım? Burada yok. Burada mıydı? Hii, orada. Hello Neighbor bir şey istiyoruz biz. Emir çok ağlıyor ama lütfen onun ver Ozmo yumurtalarını.
Vermeyeceğim.
Peki sana ne versek verirsin bize? Ha?
Bilmiyorum.
Tamam, biz o zaman bir şeyler getirip gelelim mi? Nerede yumurtalarımızı gösterir misin bize? Hep bakayım, görünmüyor, bir bakabilir. <gasps> Oradaymış hepsi. Tamam, kapatayım mı odanı? Kapatıyorum. Anneciğim sen şimdi burada dur. Ben gidip bir şeyler bulup geleceğim, tamam mı? Anlaştık mı? Tamam annem, geliyorum hemen. Hemen koşayım, bir şeyler bulayım ben. Bakalım. Oo, dolabımızda acaba emzik şekeri mi? Bu, bunu da istemez. Aslında bununla kandırabilir. Aa, metre sakız var. Sakızlarla kandıramazsam şekerlerle mi kandırsam? Buldum. Bu şekerleri de. Oo, Ozmo yumurtaları vereyim. Ozmo çikolatayı verir bize. Evet. Emir. Anneciğim bunları sırayla deneyeceğiz. Gel bakalım hangisini kabul edecek. Gel bakalım. Gel gel. Hello neighbor. Hello neighbor. Biz geldik. Açabilir miyim acaba çadırını? Neredesin? Açtık. Heh, buradasın. Ha, bir dakika. Hayır, sana bunları verirsem hemen bana vermezsin. Bak Emir çok ağlıyor. Bunu versem kabul eder misin? Metre sakız. Peki dörtlü Ozmo versem? Hepsini vereceğim ama.
Ama hepsini aldım.
Tamam, hepsini veriyorum. Ne olur bize yumurtaları ver. Oley. Emir gel anneciğim, aldım yumurtalarını. Emir. Aldım yumurtalarını. Bak. Al anneciğim, hepsini aldım. Hepsini verdi Hello Neighbor. Sevindin mi annem? Bak, hepsi senin artık. Tamam mı? Bir daha da sakın ağlama annem. Aa, düşürdü Emir. Aa, hepsini düşürdü Emir. Dur toplayalım bakalım. Gel bakalım, koyalım. Sırayla senin için açalım bunları. Tamam mı anneciğim?